Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz N L P ve başarısızlık ilişkisi. Başarısızlık nedir? Sözlük anlamıyla başarısız olma durumu, yani muvaffakiyetsizlik, muvaffak olamamak. Peki başarısızlık neye benzer? Çoğumuzun hayatında bir karabasan gibi gördüğümüz başarısızlığın tanımı var mıdır? Hayat boyunca ondan kaçarız hepimiz. Keçinin sevmediği ayrık otu gibi, sevmediği yaban otu gibi burnunun dibinde biter ya, işte biz de bir şekilde çevremizde buluveririz onu. Neden mi? Çünkü hep kaygılı, korkulu bir endişeyle hayata yaklaştığımız için. Başarıya birçok yoldan gidilir. Ama başarısızlığa giden yol çok açıktır. Başarısız olduğunuz zaman iki seçeneğiniz vardır. Durumu yok saymak ki bu durumda zaten bir şey yapmak istemediğiniz için endişelenmeye de gerek duymazsınız. Ya da bir şey yapmaya gayret göstermez, yani bir çözüm bulunması konusunda hemfikir olmazsınız. Başarısızlık hayatın bir parçasıdır. İşte zaten tecrübe dediğimiz şey başarısızlığın vermiş olduğu bir deneyimdir. Hatta gelişmemiz için ona ihtiyacımız vardır. Çünkü bize tecrübe katıyor. Burada önemli olan o başarısız durumdan başarılı olmak için ne gibi bir ders çıkarıp ne öğrendiğimizdir. Ayağa kalkıp devam etmemiz ve mücadele etmemiz gerektiğini bize başarısızlık öğretir aslında. İnsan beşerdir. Beşer şaşar, kayar, düşer. İşte bu şaşıp kayıp düşmeyi ve hatalardan ders çıkarmayı bize başarısızlık öğretiyor. Dolayısıyla başarı, başarısızlık aslında bizi hem tecrübeli hem de hayata karşı deneyim sahibi ve bilge hale getiriyor. Hayatımızın her döneminde başarısızlıkla burun buruna geliriz ve karşı karşıya kalırız. Mühim olan başarısızlıkla karşı karşıya gelmemiz değil ya da başarısız olmamız değil. Başarısız olduğumuz o durumdan kendimize ne gibi bir paya, bir hayat dersi çıkarıp o dersi almamızdır. İşte size bazı başarı e, ve başarısızlığa dair ölçütler. Emeklemeden yürümedik değil mi? İlk adımı atmadan önce defalarca düştük. Öğrencilik hayatınızda bir sürü sınavdan geçtiniz. Bunlardan kötüleri de oldu, iyileri de oldu. Her yarışmanın veya maçın bir kazananı ve bir kaybedeni var olduğunu yaşamımızdaki birçok gerçekle görüyoruz.
Bir öğrendiniz, beceri öncesi birçok kez iyi sonuç almadınız. Mesela bisiklet kullanmayı öğrenirken, araba kullanmayı öğrenirken, bu becerileri elde ederken istediğiniz zaman ilk defada istediğiniz sonucu elde edemediniz. Dolayısıyla bir deneyim yapa yapa, boza boza öğrenirsiniz. Bütün başarılı insanlar hayatlarında başarısızlık yaşadılar. Yani hiçbiri elleri ceplerinde başarı merdivenlerini, hayatın o başarı merdivenlerini tırmanarak zirveye çıkmadılar. İnsanlık tarihine çok fazla katkısı olan kişilerin yaşamlarını eğer incelerseniz, okursanız, detaylı bir şekilde gözlemlerseniz farkına varacak, varacağınız bir gerçek vardır. Hepsinin de başarısızlıklarından ders alarak başarıyı elde ettikleridir. Bu kişilerin hayatlarındaki değişmez gerçeği, başarıları, başarılar, onları başarılı yapan başarısızlıklarına borçlu olduklarını görürsünüz. Mesela Michael Jordan lisedeyken okul takımından atılmıştır. Michael Jordan okul basketbol takımından atıldığı için basketbolu bırakmıştı. Daha sonra dünyanın en iyi basketbolcularından birisi oldu. Churchill ortaokulda sınıfta kalmıştı. Daha sonra İngiltere'nin en sevilen başkanlarından biri oldu. Ford kırk yaşında beş parasızdı. Henry Ford ilk arabasına bir geri vites koymayı unutmuştu. İlk arabasını satıp şirketini batmaktan kurtarmadan önce Henry Ford'un cebinde kendine ait sadece iki yüz yirmi üç nokta altmış beş doları vardı. Walt Disney bir gazetenin yazı işleri müdürü tarafından işe yarar fikirleri olmadığı gerekçesi ile işten kovulmuştu. Walt Disney film ve eğlence endüstrisinde devrimler yapmıştır. Walt Disney dünyanın en mutlu yeri eserini gerçekleştirebilmek için üç yüz iki kez reddedildi. Walt Disney birkaç defa iflas etmiş ve başarıya ulaşmadan önce büyük bir sinirsel rahatsızlık geçirmiştir. Abraham Lincoln'un hayatı bir başarısızlıklar abidesidir, bir başarısızlıklar kitabıdır. İlk siyasi mücadelesinde mağlup olmuştu. Bir süre iktisadi sahada çalıştıysa da yine de orada da başarısız oldu. Sevdiği kız öldü, ona kavuşamadı. Evlendiği kadın hayatı boyunca Lincoln'e kederden başka bir şey vermedi. Devlet memuru olmak istedi fakat bunu da başaramadı. Senato üyesi olmak istedi, olamadı. Başkan yardımcılığı için adaylığını koydu, kazanamadı.
Fakat bütün bu başarısızlıklar sonunda o yine Amerika'ya başkan olmayı bildi. Niye? Çünkü başarısızlıklarından ders aldı, tecrübe edindi, hayat dersi aldı. Bu başarısızlıklar ona tecrübe ve bilgelik, deneyim kazandırdı. Bugün Amerikan kahramanı olarak hatırlanıyor Lincoln. Dolayısıyla Abraham Lincoln başarısızlıklarıyla ün salmış olmasına karşın kimse onu başarısız biri olarak görmez. Şimdi Abraham Lincoln'un yaşamı. Zor geçen bir çocukluk. Bir yıldan az süren okul eğitimi. bin sekiz yüz otuz birde iş hayatında başarısız oldu. bin sekiz yüz otuz ikide milletvekili seçilemedi. bin sekiz yüz otuz üçte iş hayatında başarısız oldu. bin sekiz yüz otuz dört yılında milletvekili seçildi. bin sekiz yüz otuz beşte nişanlısı öldü. bin sekiz yüz otuz sekizde meclis başkanı seçilemedi. bin sekiz yüz otuz sekizde yerel temsilci seçilemedi. bin sekiz yüz kırk ikide evlendi. Eşi başına bir sürü dertler açtı. Dört oğlundan üçü on dokuz yaşına gelmeden öldü. bin sekiz yüz kırk üçte kongreye seçilemedi. bin sekiz yüz kırk altıda kongreye seçildi. bin sekiz yüz kırk sekizde kongreye seçilemedi. bin sekiz yüz elli beşte senatoya seçilemedi. bin sekiz yüz elli altıda başkan yardımcısı seçilemedi. bin sekiz yüz elli sekizde senatoya seçilemedi. bin sekiz yüz altmışta A B D başkanı seçildi. İşte Abraham Lincoln'un size yaşam öyküsü, yani yıllara göre başarısızlıklarından elde ettiği deneyimin sonucunda koca bir Amerikan, e, imparatorluğunun başkanı seçiliyor. Thomas Edison'un öğretmeni ona aptal derdi. Tarihteki büyük başarılı insanlardan birisidir Thomas Edison. Öğretmenleri Edison'u hiçbir şey öğrenemeyecek kadar aptal buluyorlardı ve kendisine aptal diyorlardı. Einstein dört yaşına kadar konuşamamıştı. Matematik dersinde çok başarısız olduğu için ilkokuldan atılmıştı. Oysa biz onu şimdi yüzyılımızın en büyük kişilerinden birisi olarak bilmiyor muyuz? Charles Dickens yüzlerce kapıdan sen yazar olamazsın denilerek geri çevrilmişti. Daha sonra kitapları birçok dilde yayınlanmış ve milyonlarca satılmıştı. Müzik yapımcıları Elvis Presley'e şöyle demişlerdi: Hiçbir işe yaramazsın. En iyisi kamyon sürücülüğüne geri dönmen. Elvis Presley yaptığı müziklerle milyonları coşturmuştur. Müzik öğretmeni Beethoven'a besteci olması imkansız demişti. Oysa o insanlık tarihinin en büyük bestekarlarından ve bestecilerinden birisi oldu. Meşhur dokuzuncu senfonisini yazdığında Beethoven tamamen sağırdı.
Barış Manço müzik dersinden ikmale kalmıştı. Günümüzde ölümünün ardında bile tüm çocukların Barış Manço ve şarkıları hala dillerde ve yüreklerde değil mi? Norveçli bir göçmen olan Knut Hamsun bu ülkede denediği her şeyde başarısız oldu. Çaresizlik içinde mücadelesinin öyküsünü yazmaya karar verdi. Açlık adını verdiği kitabı Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Hamsun'un korkunç deneyimleri onu zengin ve ünlü bir adam yaptı. Gerçekte bu insanların başarılı olmalarının nedeni ısrarla hedeflerine doğru yürümüş olmalarıdır. Başarısızlığı kabul etmeyip başarısızlıklarından ders alarak onu kendilerine bir deneyim haline getirmeleridir. Başarısızlığı kabul etmekten başka her şeyi yaparız. Kabul etmek derken ona teslim olmayı veya kayıtsız kalmayı kastetmiyorum. Başarısızlığın başarı yolunda gerekli bir adım olduğunu anlamaktan söz ediyorum. Hiç hata yapmamış olan kişi hiçbir şey yapmamıştır demektir. Aslında çoğu başarıya ulaşmadan önce çok fazla başarısızlık yaşamıştır. İlk seferde tam anlamıyla başarılan çok az şey vardır. Yinelenen başarısızlıklar başarı yolundaki pusula gibidir. Eğer kaybetmekten endişe ediyorsanız denemeyebilirsiniz. Denemezseniz başaramazsınız. Denemek her şeyin başıdır. Denemediğinizde başarısızlığı kaderiniz olduğu, olduğunu kabul edersiniz. Birçok insan için başarısızlık konusunda dürüst olmak zordur. Fakat başarısızlık yaşamın ve iş hayatının kaçınılmaz bir parçasıdır ve aslında çok kötü bir şey olması da gerekmez. Eğer başarısızlıktan korkarsanız deneyemezsiniz. Eğer deneyemezseniz asla başaramazsınız. Denemek her şeyin başlangıcıdır. Denemediğinizde bozguna uğramak sizin kaderiniz olur, makus kaderiniz. Başarı yolda başarısızlığı da uğramaktır. Hiçbir başarılı insan başarısız olmadan başarıya ulaşmamıştır. İşte N L P bizlere başarısızlık diye bir şeyin olmadığını, sadece yaşadığımız o başarısızlık gördüğümüz şeylerin bize bir geri bildirim olduğunu öğretmenin bilinçli farkındalığına uyanışına vesile olacak bir bilimdir. Deneyimleri başarısızlık çerçevesi yerine öğrenme çerçevesi açısından değerlendirmek daha doğru olduğu bilincine uyandırır bizi. Eğer kişi herhangi bir konuda başarılı olmuyorsa bu başarısız olduğu anlamına gelmez. Sadece söz konusu şeyi yapmamanın bir yolunu keşfettiği anlamına gelir. O zaman kişi başarmanın yolunu buluncaya kadar davranışını değiştirmelidir.
N L P'de ya kazanırsınız ya da öğrenirsiniz. Yaşadığımız olumlu veya olumsuz her türlü olayı ya bir daha başarısızlık yapmak için ya da bir dahaki sefere daha mükemmel yapmak için öğrenmelisiniz. Eğer başarısızlıklarınızdan bir şey öğrenemiyorsanız işte o zaman başarısız olmuşsunuz demektir. Başarıdan öğrenebildiğiniz kadar, ders çıkarabildiğiniz kadar o bir başarısızlık değil, o başarıya giden bir adımı daha sağlamlaştırmadır. Asıl başarısızlık insanın yaşadıklarından ders çıkaramamasıdır. Eğer karşılaştığınız başarısızlıklar veya hatalardan dolayı hemen vazgeçerseniz, hedefinize ulaşmak için mücadele göstermezseniz o zaman başarısız olur ve kaybetmek sizin için gerçek seçenek haline gelir. Şu bir gerçek ki başarı son başarısızlığın ardından gelir. Bu insanlardan hiçbiri son başarısızlıkların ne zaman olacağını bilmiyorlardı. Fakat yine de vazgeçmediler. Başarmanın yüzde doksan dokuzu vazgeçmemeyi bilmektir. Vazgeçtiğiniz an başarısız olmuşsunuzdur. Vazgeçmediğiniz sürece sadece bir deneyim kazanırsınız. Her başarının kendine göre bir bedeli vardır. Başarı bir insanın hayatına girmeden önce insanın geçici yenilgiler ve belki de başarısızlıklarla karşılaşacağı kesindir. Başarısızlık bir insanı ele geçirdiğinde en kolay ve mantıklı olanı vazgeçmek gibi gösterir insana. Çoğu insanın yaptığı hata da vazgeçme hatasıdır. En başarılı insanlar en büyük başarılarının yenilgiyle karşılaştıkları noktadan bir adım ötede ortaya çıktığını söylemişlerdir. Başarısızlık hiledir. Başarı belki insana çok şey öğretmez fakat başarısızlık çok şey öğretir. Bir hayat dersi almak istiyorsanız başarısız olmaya bakmalısınız. Başarısızlığın deneyiminden ders almayı bilmelisiniz. Evet değerli canlar, N L P işte bu başarısızlıklara rağmen insanın vazgeçmemesi gerektiği konusunda insanı bilinçli farkındalığa uyandıran bir sistemdir. N L P ve başarısızlık konusunu ele aldığımız, ilişkisini ele aldığımız videomuzun da böylece sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.